Bu ışığı gördüğümde inanın çok ama çok mutlu oluyorum. Her seferinde diyoruz ki bizim bir sloganımız vardı. Güzel işler kalbe değer diye. Kalplerimiz bir, sizinle dayanışmamız bir. Böylesi güzel milli bayram coşkularında böylesi güzel bir tabloyu görünce iyi ki bu emeği vermişiz. İyi ki gençlerimizle hep yan yanayız ve iyi ki bu kentimiz için sizlerle birlikte gece gündüz çalışıyoruz diyoruz. Emeğimiz boşa gitmemiş diyoruz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel kutlama akşamında aramızda çok kıymetli başkanlarımız, yöneticilerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkanları, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, değerli bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli arkadaşlarımız var. Ben müsaade ederseniz konuşmama başlamadan önce kendilerini buraya isim isim anons ederek alacağım. Çünkü daha fazla güçlü olmaya, daha fazla yan yana durmaya ve daha fazla dayanışma göstermeye ihtiyacımız var ki her zaman başarılı olalım ve birlikte başaracağız sloganımızı yerine getirelim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Sayın Hakan Çakar aramızda. Ben kendisini buraya davet etmek istiyorum. Gelecek Partisi İzmit İlçe Başkanı Ömer Uçar aramızda. Demokrat Parti İl Başkanı Sayın Mustafa Nazlıgül. Kartepe Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Nilay Mert Türk aramızda. Demokrat Parti İlçe Başkanı, İzmit İlçe Başkanı Nuray Macit aramızda. Kocaeli Yükseköğrenim Derneği Başkanımız Sayın Uğur Saral aramızda. Atatürkçü Düşünce Derneği İzmit Şube Başkanımız Ahmet Kavas aramızda. Evet, sanırım bütün protokol üyelerimizi davet ettik. Ve biz hep birlikte yan yana her daim dayanışma içerisinde siz gençlerle beraber olmaktan onur duyduğumuzu, mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Kanka sadece başkandayım, devam ediyorum. Ahmet abi genel alır.
Ve konuşmamı değerli arkadaşlarımla birlikte, değerli başkanlarımla birlikte müsaadenizle yapmak istiyorum.
Tamam.
Sevgili gençler, o bir çift gözün bize emaneti olan Türk gençliğisiniz. Ve o gençlikle birlikte bu cumhuriyet coşkusunu yaşamaktan onur duyuyoruz. Her milli bayramda İzmit'e yakıştığı gibi İzmit bunu hak ediyor. Yıllarca coşku içerisinde kutlamayı özledik milli bayramları. O yüzden yakışanı yapmak zorundayız. Çünkü Cumhuriyet bizim vazgeçilmezimiz. Cumhuriyet bizim bağımsızlığımız. Cumhuriyet demek şehit kanıyla sulanmış vatan demek. Cumhuriyet mavi gökyüzü soluduğumuz hava, hayat bulduğumuz toprak, dalgalanan ay yıldızlı bayrak ve bağımsızlık demek. Geleceğimiz demek. Cumhuriyet demek Özellikle, özellikle Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşüncelerimizi yok etmiştir diyen hadsizlere inat, güzel Türkçeyi konuşmak demek Cumhuriyet. Okuyup yazmak, aynı sıraları paylaşmak, kadın erkek eşitliği, aydınlık yarınlara koşmak demek. Cumhuriyet yurtta barış, dünyada barış demek, bütün insanları kucaklayıp sarmak ve korkusuz bir uyanış demek. Birlik, beraberlik, sevgi ve yaşamın her alanında yenilik demek, bilim demek, özgür düşünceye destek vermek demek. Çalışmak, çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak, uygar uluslarla yarışmak demek. Ve Cumhuriyet demek, o kıymetli atamızdan armağan, sahip çıkmak için verilen emek, verilen söz ve Cumhuriyeti korumak, yaşatmak demek. Ve biz inanıyoruz ki siz değerli gençlerimiz bu Cumhuriyete her daim sahip çıkacak. Gözümüz arkada değil, inanıyoruz ki siz bu vatana her daim sahip çıkacaksınız. Karanlığa teslim olmayan aydınlık yüreklere selam olsun sevgili gençler, selam olsun. Ama biz asıl kutlamayı ne zaman yapacağız biliyor musunuz? Biz asıl kutlamayı 2023 yılında yapacağız. Hazır mısınız? Hazırsınız kesinlikle. Size güveniyoruz. Bu ülke size emanet gençler. Bu ülke sizin özgür düşüncelerinize, bu ülke size vurulmaya çalışılan o ketlere hayır diyen isyankar yüreğinize emanet. Biz size güveniyoruz. Biz büyükleriniz olarak bu geleceğin emanetisiniz diyoruz. Ne mutlu atamızın mirasına sahip çıkanlara, ne mutlu Cumhuriyet değerleri için gece gündüz çalışanlara ve tabii siz atamızın kurduğu Cumhuriyet'in yılmaz savunucusu siz değerli gençlere. Biliyoruz ki gençler Türk gençliği olarak Atatürk'e ve onun kurduğu bu güzel cumhuriyete her daim ve her daim sahip çıkacak. Atatürk'ün ışığıyla, onun o büyük devrimleriyle her daim yolumuza devam edeceğiz. İşte bu yüzden diyoruz ki ilelebet Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyet Bayramımızın 99. kuruluş yıl dönümü hepinize kutlu olsun, mutlu olsun.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Sizi seviyoruz. Ponçik ponçik yanaklarınızdan öpüyoruz hep birlikte. Muhteşem bir enerjiniz var ve bu akşam size çok ama çok güzel eğlenceler diliyoruz. Coşkulu bir kutlama olsun inşallah. Ve aramızda bulunan Emir Can İğrek'e, değerli sanatçı dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Siz istiyorsunuz, biz getiriyoruz. O yüzden WhatsApp hattımıza yazın. Başka hangi sanatçıları görmek istiyorsunuz? Biz her daim gençlerin emrinde olacağız. Çünkü İzmit Belediyesi gençlerin belediyesi, genç dostu bir belediye. Bunu sakın unutmayın. Siz bize yazın, biz yerine getirelim değerli gençler. Bayramımız kutlu olsun. Evet, arkadaşlarım uyardı. Köprü şu anda full dolu diyor arkadaşlarım. Köprüden bizi izleyen, her yerden, dağdan bayırdan bizi izleyen herkese. Komşular bizi izliyor, binalarda komşular bizi izliyor. Hepinize iyi eğlenceler, herkesin bayramı kutlu olsun.
Evet sevgili İzmitliler. Başkanımız. Aman Allah'ım.
Güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş
Eller nerede eller?
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.